Sağ ol be Sarı. İyi geldi vallahi.
Sarı.
Kesme lafımı aga.
Bir şey demedi ki lan.
Kafam kafamın içinde susmuyor.
İyi bana da söyle o zaman.
Diyorum ki bu herifi yakaladığımızda ben bu herifi yeminle vuracağım. Kesme rüzgarımı aga ha.
Öldürme.
Söz aga söz. Öldürmeden vuracağım.
Hı. İrfan. Benim midem bulanıyor. Taksi tuttu galiba beni.
Sarı. Sen arabada kalıyorsun.
Niye?
Güvenmiyorum çünkü sana. İbo istediği için buradasın. Yerini bil.
Evladım, evladım dur. Dur. Dur arabayı. Dur! Allah aşkına yürüyelim. Az yolumuz kaldı zaten, gönder şu taksi.
Silah lazım olur belki. Şerif açar mısın?
Arkası temiz. Neredesiniz lan?
Nereden uydum sana ya?
Lan gelmeyin! Allah belanızı versin.
Gurur. Gurur değil mi?
Lan gelmeyin, evdeler! Lan çıkacaklar şimdi, çabuk!
Anlamıyorum ki, çift görüyorum. <laughs> Hangisine söyleyeceğim?
Lan görmüyor musunuz?
Yok. Burada da yok.
Ne oluyor lan? Şerif! Bilal! Şerif! Kaçıyorlar! Oradalar! Şuraya kaçtılar! Durun lan! Durun!
Yola çabuk hadi.
Ne oluyor? Binin hadi çabuk binin!
İlaç! İn! Peki sen? Sen bizi kaçırdığını anlarlarsa onlar senin.
Ulan sizin yüzünüzden yakalanıyordum. Bunun hesabını sormayacağım mı sanıyorsun? Birden geldi.
Evin o tarafta.
Nerede? Neredeler?
Ateş ettiler.
Vuruldun mu?
Yok bir şey, sıyırdı.
Neredeler?
Şu tarafa gittiler, arabadan ateş açtılar, bilmiyorum.
Yavaş yavaş. Otur istiyorsan biraz.
Tamam İbo, boş ver, hissetmiyorum zaten, sağ ol.
Yok aga, gitti herifler. Daha dönmezler ki buraya, bitti. Kaçırdık herifleri.
Kaçırmadık.
Nasıl kaçırmadık?
Ne? Ne bana bakıyorsun hala? Yakalayacağım derken vuruldum, görmedin mi?
Ondan değil. Bugün söylediklerin geldi aklıma.
Ne o? Ne söyledi? Ben bir şey mi kaçırdım? Ne söyledi?
Bu adamlar zayıf adamlar. Kendilerini güçlü hissetmek için her şeyi yaparlar, dedi. Aptalca şeyler yaparlar.
Ee?
Aptalca bir şey yapmalarını sağlayacağız.
Aga gözünü seveyim bir Türkçe konuşsana sen.
Diyorum ki biz bu adamları bulamayız artık. Ama onlar bizi bulurlar.
İn aşağı.
Anladın mı? Diyor ki birine ötersen plakanı biliyorum, seni öldürür diyor. Hı?
Yeminle kesinlikle söylemem kimseye, gitmem.
Çalıştırayım. Ucuz atlattık. Atlattık da şimdi ne yapacağız?
Ne diyorsun aga? Gelecek mi bu bize?
Bu beyefendinin dediği doğruysa gelecek.